Okey, tabii. Adam diyor ki dikkatli ol kameranla. Çünkü tehlikeli bir yer. Birisi alıp kaçabilir her an. Güpegündüz abi, akşam saat altı. Burada böyle her yerde hayat kadınları bekliyor. Yani ilginç bir gerçekliği bu da bu kıtanın. Her yerde var bu olay. Bakar mısınız abi? Herkese yepyeni bir videodan Şili'nin başkenti Santiago'dan selamlar. Burada meydandayım. Burası Şili'nin meşhur, Santiago'nun meşhur katedrali. Geçen videoda bu meydanı göstermiştim. İzleyenler hatırlıyordur. Şimdi bugün burada Santiago'da sokakta para kazanmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere ben seyahatimi takı satarak sürdürüyorum. Bakın burada da hazırladığım küpelerim var. Şöyle göstereyim. Burada böyle pano yaptım kendime. Burada malzemelerim hazır. Çantamda malzemelerim var. Gideceğim burada tezgahımı açacağım ve satışı yapacağım. Şu anda altı gündür Santiago'dayım ve bu da satış yapacağım üçüncü günüm. Dünya turumu ben bu şekilde sürdürüyorum. Uzun zamandır takip edenler zaten biliyor. Ara ara sıkıştığımda veya zaman zaman sürekli olarak her gün <laughs> bu şekilde satış yapmam gerekiyor. Şili'de inanılmaz pahalı bir yer ve buraya kadar gelmişken bu seyahati sürdürebilmem için bunu yapmam gerekiyordu. Şimdi bu bölge şehrin biraz daha tehlikeli bir bölgesi. Bir Kolombiya'ya göre, Venezuela'ya göre, Brezilya'ya göre yine bence çok güvenli. Ancak Şili standartlarında bu bölge biraz daha tehlikeli bir yermiş. Ara sokaklarda geçen videoda göstermiştim, her yerde böyle seyyar satıcılar var. Bayağı normal bir şey bu burada. Bayağı böyle sokağı pazara çevirmişler. Polis falan kimseyi takmıyorlar. Zaten kimse de karışmıyor. Burası Latin Amerika'nın en zengin ülkelerinden bir tanesi olmasına rağmen kimse karışmıyor. Bir daha bir şöyle bir olay var. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor. Bakın bir kadın gidiyor şu anda. Bu bölgede çok fazla bu şekilde e, paralı hayat kadınları var. Yani bilmiyorum nasıl açıklanır. <laughs> Bayağı böyle hayat kadınları var her yerde ve şu anda saat daha bakın göstereyim. dokuz buçuk, yani sabah daha dokuz buçuk saat ve bu saatte dahi böyle geziyorlar. Burada meydanda direkt parkta bekliyorlar ve geçerken insanlar falan laf atıyorlar. Ben ilk gün geldiğimde video çekerken karşıma çıktı bu tarz şeyler, şaşırdım yani, laf attılar falan. O zaman video çekmedim ama şimdi buradayım ve ikinci kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Göstereyim, çok ilginç bir olay çünkü. Kolombiya'da da görmüştüm ama böyle şehrin merkezinde, ortasında, ne bileyim en meşhur meydanında böyle bir şey karşıma çıkmamıştı. Şehrin en meşhur katedrali, bakın gökdelenler var. Şurada Correo Central diyor, müze tarzı bir bina. Yine bir tane daha müze. Yani bayağı böyle turistik, şehrin en bilindik noktalarından bir tanesi. Ve burada bu olay bayağı normal. Şimdi şöyle çaktırmadan çekmeye çalışacağım. Bakın bu parkta bayağı bekleyen oluyor öğleden sonra. Şu anda sakin, birisi bankta oturuyor. Birisi burada ileride bekliyor. Böyle bu şekilde buralarda bekliyorlar. Yani böyle normalleşmiş bir olay.
Bakın burada da yine bekleyenler var. Ters ters bakıyorlar video çekince. Çünkü sevmiyor, hoşlanmıyor. Tabii ki onlar da videoya çıkmaktan ve anlıyorum da yani bunu bayağı normal bir olay burada. Yani böyle dediğim gibi öğleden sonra burada bayağı bir kadın bu şekilde bekliyor. Bunların büyük çoğunluğu Venezuelalı, Kolombiyalı falan yani. Bakın yine bir evsiz abimiz de var. Bayağı böyle normal buralarda. Şehrin diğer bölgeleri buraya göre çok daha güvenli. Çok daha sakin ama bu bölge biraz böyle. Bekleyen hayat kadınları falan, evsizler vesaire. Normal bu bölgede. Zaten bakın hemen şöyle göstereyim. Az ileride polisler bekliyor. Direkt meydanda da polis aracı var. Bölge bu şekilde. Şili standartlarında tehlikeli yer böyle. Yani en tehlikeli yerde bile böyle elinde kamerayla geziyorsun ve bir şey olmuyor. Burada kapkaç olaylarının da olduğunu söylüyorlar. Video çekerken vesaire dikkat et diyorlar Şili arkadaşlarım falan ama henüz bir problemle karşılaşmadım ve bir problem de görmedim. Pek bir şey olacağını da düşünmüyorum, sanmıyorum açıkçası. Umarım <laughs> olmaz da. Dediğim gibi Brezilya'ya göre, Kolombiya'ya göre, Ekvador'a göre, Venezuela'ya göre çok çok daha güvenli bir yer bence. Ancak böyle olaylar da var. Sabahın dokuz buçuğunda dahi böyle kadınlar dışarıda bekliyor. İlginç yani. Şimdi bakın yine ilginç bir olay. Şehrin merkezindeki sokaklardan bir tanesi burası da. Şöyle göstereyim. Evsizin birisi direkt buraya çadırını atmış ve adam direkt burada şehrin ortasında yaşıyor. Bir tane mağazanın önüne böyle yerleşmiş. Burada yaşamını sürdürüyor. Yani Latin Amerika'da bu manzaralar çok normal. Özellikle Brezilya'da bu tarz çok fazla evsiz vardı. Yani bayağı şehrin merkezine yerleşiyorlar ve böyle hayatlarını sürdürüyorlar. Polis falan da kimse karışmıyor, bir şey demiyor. Normal bir hal almış. Bütün Latin Amerika geneli için söylüyorum bunu. Sadece burada değil, tüm Latin Amerika genelinde bayağı artık normal bir hal almış bu evsizlerin şehrin ortasında yaşaması. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Latin Amerika'da çok normal olan bir şey bu. Böyle arabalarla insanlar geziyor. Bakın kek, kahve, sıcak çikolata falan satıyor bu abimiz bu şekilde. Burada çay çeşitlerini de koymuş. İstediğinizi alıyorsunuz. Hola. İstediğinizi böyle bundan bir dolar iki dolar karşılığında alıyorsunuz, yiyorsunuz. Aynı şekilde öyle arabalarla gezen minyon teyzeler oluyor. Onlar da sandviç falan her şeyi satıyor. Böyle bayağı normal yani bunlar. Evet. An itibarıyla hazırlıklar tamam. Tezgahımız hazır. Birkaç bir şey daha koyarım belki. Şöyle göstereyim. Fazla malzemem yok ama yine de fena değil bence. Güzel, düzenli. Burada da Küpelerimiz var. Şöyle göstereyim. Nazar boncuklu küpe de buldum. <laughs> Şimdi nazar boncuklu küpe buldum. Daha doğrusu nazar boncuklu o materyali buldum. Küpeyi ben yaptım. Bakalım böyle başlıyoruz. Şöyle göstereyim, yanında bir abimiz daha var. Şimdi açıyor. Buen dia hermano.
Buenos días, mi hermano, ¿cómo estáis?
Adam kediyle geziyor bakın. <laughs> Adam bildiğiniz kediyle geziyor abi sokakta. Sokakta satış yapınca böyle herkes tanıyorsunuz. Ve aradan saatler geçti. Ben hala satışa devam. Şöyle göstereyim. Fena gitmiyoruz. Bir kolye, bir bileklik, bir tane de küpe sattık. Satışlar fena değil yani. Saat şu an iki oldu. Yani bir dört beş saat oldu. dört beş saatte üç tane sattım. Hani iyi de değil, kötü de değil ama en azından satılıyor. İnşallah daha da satılır. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Şu anda sokakta her şeyi bulabiliyorsunuz. Ne ararsanız var. Bakın burada bir abimiz böyle bardak satıyor. Farklı farklı. Şöyle göstereyim şunları. Kuru kafalı falan böyle. Bardaklar. Hola. Bak. Şöyle göstereyim bakın. Burada bir abimiz var. Böyle tişörtler satıyor. Anime tişörtleri şeyler. Hola hermano, ¿cómo estás? Artık herkes de tanıyor beni burada. Şöyle devam edelim. Bakın başka neler var. Böyle bir cam silici satan bir ablamız var burada. Bildiğiniz şu cam temizlemek için. Burada yine pijama, ne bileyim işte donatlet falan her şey var. Bakın burada yine birisi. Kadın iç çamaşırı tarzı şeyler. Çorap. Şöyle göstereyim, saatler, telefon kılıfları, takılar. Yani bu sokak boyunca ne ararsanız böyle güneş gözlüğünden tutun da çoraba kadar. Hatta bakın tükenmez kalem satıyor adam yerde. Ne alaka anlamadım. Bayağı tükenmez kalem satıyor. Her şeyi bulabiliyorsunuz ve ilginç bir yer yani. Böyle şehrin merkezinde, Şili gibi böyle kuralların daha sıkı olduğu bir yerde herkes kendi halinde takılıyor yani burada. Polis gelince kaçıyorlar. Polis gelince duruyorlar. Genelde polis de şey yapmıyor gibi. Okey, tabii yani. Adam diyor ki dikkatli ol kameranla. Çünkü tehlikeli bir yer. Birisi alıp kaçabilir her an. Dikkat et diyor kendine. Yani alıştım ben de artık bunlara. Bir sorun olacağını Burada bir abimiz var. Kendisiyle ben ilk günde tanıştım. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? <laughs> Şöyle göstereyim, o da böyle şeyler satıyor.
A Turquía.
Sí.
Ajá.
Para Turquía.
Eh,
Saludos. <laughs> ¿Hace cuánto tiempo estás viviendo aquí en Santiago?
saludos. Ay, más o menos como un año.
Un año.
Sí.
¿Antes? ¿Dónde estabas?
Eh, Buenos Aires.
En Buenos Aires, eh, en Argentina.
Argentina.
Pero ¿de dónde eres? De Chile, sí?
Chile.
De Chile.
Perú, Uruguay, Paraguay, Ecuador, Bolivia.
Bolivia, viajaste bastante.
Bastante.
<laughs> Perfecto.
Sí.
¿Y hace cuánto tiempo estás haciendo artesanato?
Eh, como diez años, pobre.
Ah, bakın bakır telden böyle bu takıları yapıyor kendisi kendi eliyle birlikte. Bakar mısınız? Perfecto. Gracias. <laughs> İnsanlar böyle işte, emekçiler. Burada bir abimiz daha var. O da böyle çantalar, böyle takılar, her şeyi yapıyor eliyle. Hala ve satıyor.
Adam görmüş olduğunuz gibi on yıldır bu şekilde seyyar satıcılık yapıyormuş ve bundan önce Buenos Aires'te yaşıyormuş. Ben bilmiyordum, şimdi öğrendim. Böyle ilginç hikayeleri var insanların. Latinler çok seyahat ediyorlar, çok geziyorlar. Güzel de bir kültür. Seviyorum ben de bu kültürü. Neyse, ben tezgahın başında beklemeye devam bakalım. Ve an itibarıyla tezgahı kapattım. Şöyle göstereyim. <laughs> Artık geri dönüş vakti. Akşam saat altı oldu ve yeter yani artık. Son iki üç saattir dediğim gibi hiçbir şey satamadım. Bir şey. Şimdi bakın plazaya geldim. Burada plazanın ortasına bile tezgah açmışlar. Yani bayağı burada bile seyyar satıcılar var. Bayağı normalleşmiş, her yerde seyyar satıcılar var. İlginç yani. Bakın yine şurada bekleyen kadınlar var. Burada ve şurada oturuyorken bekliyorlar ileride. Şöyle göstereyim, şu tarafta görmüş olduğunuz gibi komple böyle hayat kadınları bekliyor. Yani buralarda böyle. Tam gösteremiyorum çünkü çok ciddi tepki olacak biliyorum yani. Çekemiyorum böyle o yüzden bazı şeyleri. Ha, bakın mesela burada da bekliyorlar yine. Şurada komple dizilmiş hayat kadınları var her yerde. İlginç bir olay. Böyle bekliyorlar. Hızlı hızlı geçiyorum ki bir sıkıntı doğurmasınlar bana. Çünkü nefret ediyorlar. Kolombiya'da video çekerken birisi benim resmen böyle sırtımı yumruklamıştı. <laughs> Video koymamıştı tabii o kısmı ama bayağı böyle ciddi tepkiler alabiliyorsunuz. Çünkü insanlar çıkmak istemiyorlar kamerada. Yani normal, onları da normal karşılıyorum. Bakın güpegündüz abi, akşam saat altı. Burada böyle her yerde hayat kadınları bekliyor. Yani ilginç bir gerçekliği bu da bu kıtanın. Her yerde var bu olay. Bakar mısınız abi? Etraf bu şekilde. Bakın yine şurada bekleyen birisi var. Yani her yerde böyle bekleyen kadınlar var ve geçerken insanlara laf atıyorlar. İlginç yani, ne bileyim, göstereyim dedim bunu da. Yani göstermek pek de istemiyordum aslında ama madem burada video çekiyoruz bunu da göstereyim dedim. Şehrin merkezinde bayağı böyle plazasında, tarihi şehir merkezinde bu şekilde her yerde hayat kadınları bekliyor. Büyük çoğunluğu dediğim gibi bunların Venezuelalı ve Kolombiyalılardan oluşuyor. Çünkü Venezuela'da krizden kaçan insanlar ve Kolombiya'dan kaçan insanlar var her yerde. Bakın burada birisi daha bekliyor. Yani böyle Her yerde varlar. Kolombiya'da bir, bir videoma birisi şey yazmıştı. Her elinde telefonla bekleyeni <laughs> öyle yaptın sen de falan yazmıştı ama öyle yani. Hakikaten öyle yani yürüyorsunuz. Hani yürürken insanlar laf atıyorlar, gözünüz önünde görüyorsunuz. Hani ben buraya geliyorum her gün seyyar satış yapmaya. Şurada iki blok, üç blok ötede satış yapıyorum ve her gün sabah akşam aynı kadınları görüyorum yani buradan geçerken. Bunu baktığımdan değil, karşıma çıktığından. Böyle bir durum. İlginç bir şey. Göstereyim dedim. Şimdi buradan metroya atlayacağım ve kaldığım bölge olan Nunya bölgesine gideceğim. Nunya bölgesi bu şehrin en zengin bölgelerinden bir tanesi. Böyle zenginlerin yaşadığı, bahçeli evlerin olduğu çok güzel böyle tatlı bir bölge. Size de oralarda göstermeye çalışacağım. Bakın bu arada burada bir abimiz çok güzel böyle müziğini yapıyor. Ve şu anda şehrin en zengin bölgelerinden bir tanesi olan Nunya bölgesindeyim. Bu bölge böyle daha çok yerleşim yeri. Çok fazla gezilecek bir yer yok. Zenginlerin Amerikan tarzı bahçeli evlerinin olduğu lüks bir bölge. Şöyle bir etrafı göstereyim. Burası normal gibi gözüküyor. Şöyle her yerde seyyar satıcılar var yine. Klasik. Bakın şöyle göstereyim, abimiz takı, kitap falan satıyor. Burada poşet tarzı bir şeyler satıyorlar. Bilmiyorum ne satıyorlar. Şöyle göstereceğim. ¿Qué es?
Son para la ropa.
Ah, para las ropas. Ah, para sucia.
Sí.
<laughs> Okay.
Para la ropa sucia.
Okay, gracias.
Bueno.
Kirli kıyafetler için <laughs> kirli kıyafetler için böyle şey satıyorlarmış. Ne denir? Kirli sepeti. Böyle bir şey. Bu arada bakın arabalar direkt duruyor. Yola adımınızı attığınız anda arabalar duruyor bu bölgede. Yani şehir merkezinde duruyorlar ama bu bölgede biraz daha güzel. Bakın şimdi yola adımımı attım. Bakın. Adam son sürat geliyordu. Duruyor yani. Yola adımınızı attığınız anda insanlar duruyor Şili'de. Böyle Avrupa gibi mükemmel. Şimdi bu bölgeye dair çok çok ilginç bir şey göstereceğim. Hatırlarsınız önceden bizde bir milyoncular vardı. Bilmiyorum şu anda hala var mı? Şu an varsa büyük ihtimalle onlar beş milyoncu on milyoncu falan olmuştur. <laughs> Burada da beş yüz pesocu var. beş yüz peso böyle yetmiş seksen sent gibi bir şey yapıyor. Şöyle bir mağaza. İçeriye giriyorsunuz. İşte beş yüz pesodan başlıyor fiyatlar. Hola. Böyle ayakkabı tabanlığı satıyorlarmış. Şöyle göstereyim. Lastikler var. altı yüz peso. Ayakkabı bağcığı beş yüz peso. Bakın şöyle kılıç kalkan var. dört bin beş yüz peso. beş dolar.
iki bin dokuz yüz peso, üç dolar. Yani beş yüz pesocuda beş dolara oyuncak satıyorlar. <laughs> Anlamadım ben bu işi. Şöyle bakın, çatal bıçak takımı şeysi, plastiği bin beş yüz peso. Plastik kaplar var böyle bin peso. Burada şöyle bir şey varmış galiba, küçük kız çocukları için böyle bir eşya, bone. <laughs> Bu da bin pesoymuş, böyle ilginç bir ürün. Şöyle göstereyim bakın, abimiz doğal taşları da koymuş burada böyle. Satıyor böyle bir mağaza, içeride her şeyi satıyor böyle yapay çiçeklere kadar. Muchas gracias. <laughs> Göstereyim dedim yani, beş yüz pesocu yazınca zengin mahallesinde beş yüz peso ne satılıyor göreyim dedim. Ama zengin mahallesi olduğu için içeride her şey üç dolar beş dolar. <laughs> beş yüz pesoya bir iki tane sembolik şey koymuşlar. Başka da bir şey yok. Bir de burada libreria diye geçen yerler var. Bunlar bildiğiniz kırtasiye, tuhafiye tarzı yerler bizim. Şöyle göstereyim. İçeride böyle oyun hamurundan tutun, ne bileyim kaleme kadar, işte makasa kadar her şey satılıyor. Aslında libreriyanın anlamı kütüphane gibi bir şey, kitapçı gibi bir şey ama yani böyle şeyler de satıyorlar. Böyle farklı tipleri de var. Ve şöyle göstereyim, an itibariyle zengin mahallesine adımımızı attık. Bu bölgede insanlar genelde böyle evcil hayvanlarıyla dolaşıyorlar. Bisikletleriyle dolaşıyorlar. Ne bileyim dışarı çıkıp böyle spor kıyafetleriyle koşu, yürüyüş yapıyorlar. Biraz daha böyle şehrin elit bir kesimi. Bu saydığım şeyler aslında elit şeyler değil. Elit olmaması gereken şeyler toplumlarda. Ancak maalesef ki birçok toplumda evcil hayvanınız olması, bir köpeğiniz olması insanlar için zenginliği sembolize ediyor aslında. Ee, bunu gezerken yıllardır tecrübelediğimi düşünüyorum. Şöyle göstereyim etrafı. Evlerin dışarısı yeşil genelde böyle. Küçük bahçeleri, garajları falan var evlerin böyle. Şimdi böyle deyince bunlar belki çok böyle büyük şeyler gibi gelmeyebilir ama Şili çok pahalı bir yer ve Santiago'da yine sıkışık bir şehir. Latin Amerika'nın en büyük metropol şehirlerinden bir tanesi burası. Ve burada bu şehirde şöyle bahçeli bir eve sahip olabilmek bir lüks tabii ki. Bakın mesela evlerden bir tanesinin bahçesi, şöyle göstereyim. Böyle yemyeşil güzel bir bahçesi var. Etraf zaten genel olarak görmüş olduğunuz gibi yemyeşil. Bu bölgeye geldiğiniz zaman bu bölgenin merkezle hiçbir şekilde alakası yok. Gece beşte dışarı çıksanız hiçbir şey olmayacak bir bölge. Ancak burası yerleşim yeri. Etrafı daha çok fazla gezebilme şansım olmadı. Çünkü bu yani. Tek açıklaması bu. Sürekli satış yapıyorum üç gündür. Ve ondan öncesinde zaten sadece merkez bölgesini gezip sizlere bir tane video çekebilmiştim. Haliyle açıkçası şehri çok da keşfedemedim şu ana kadar. Yani bir bu bölgeleri görebildim. Bir de satış yaptığım bölgeleri görebildim. Bir de birkaç yere daha gezebildim maalesef ki.
Bakın tam tarif ettiğim gibi böyle insanlar evcil hayvanlarıyla geziyorlar her yerde. Bakın ileride birisi daha var. Kıyafetler falan bile değişiyor ya. Bu bölgeye geldiğinizde insanların giyimi, kuşamı, her şey böyle biraz daha lüksleşiyor. Bakar mısınız şuna? <laughs> Her şey böyle bir tık daha farklı bir hal oluyor burada. Ben sevdim. Güzel, nezih bir bölge. Benim konaklamış olduğum evde hemen iki üç dakika ilerisi, orayı da göstereceğim. Onun da böyle çok güzel bir havuzu var. Şili'de ikinci kez böyle havuzlu güzel bir eve denk geliyorum. Bu ev biraz daha küçük ama bayağı böyle zengin semtinde bir ev. Şuraya bakar mısınız? Her yerde böyle rengarenk çiçekler, ağaçlar, bahçeli evler, böyle yürüyüş alanları. Çok daha sosyal ve güzel bir ortam var burada. Yani Latin Amerika'ya ait bir yer değil gibi burası. Santiago'ya zaten geldiğimden beri söylüyorum. Santiago'nun birçok yeri Latin Amerika'ya ait değil gibi. Bir Arjantin'de bu tarz şeylerle karşılaşmıştım ben daha önce Latin Amerika'da. Bir de burada. Yani başka bir yerde görmedim. Meksiko City'de de ben zengin semtlerine gittim, gezdim, gördüm. Birçok ülkede, Brezilya'da gittim, gördüm ama şöyle insanların bu kadar rahat yaşayabildiği, böyle bu kadar rahat gezebildiği yerleşim alanı çok çok azdır ve Santiago'daki gibi mimari olan yer de çok çok azdır. İlk kaldığım yer mesela muazzam bir yerde. Bakar mısınız, insanlar böyle burada rahat rahat gezebiliyorlar bisikletleriyle. O şehrin merkezindeki kargaşayla, seyyar satıcılarla, ne bileyim oradaki serseri tipler, hayat kadınlarıyla vesaire bu bölgenin alakası dahi yok. Tamamen bambaşka bir yer burası. Yani oralarla hiçbir şekilde kıyaslayamazsınız dahi. Şehrin merkezinde inanılmaz bir gürültü var. Her yerden müzik sesleri geliyor. Ama buradaysa bakın böyle en büyük restoran şu yani. Hani bölgedeki restoran bile şu böyle otantik, dışı tahtadan yapılmış. Bakkallar falan böyle küçücük rengarenk. Böyle farklı burası. Küçük bir şehirdeki kasaba gibi sanki. E, burası da benim kaldığım apartman. Haydi şöyle geçelim içeri. Ve sonunda geri döndüm. Burası benim kalmış olduğum evin balkonu. Ev tek en alt katın bir üstü. Şöyle bir havuzu var evin. Şurada bir ortak alanı var. Şöyle göstereyim, önünde güzel böyle bir çimen. En azından yeşil alan. Bu önemli bir şey Santiago'da. Çünkü çöl, çölün ortasında bir şehir neredeyse burası. Evin içerisi de böyle. Burada da ev sahibimiz var. Ona ¿cómo estás, Nancy?
Evet, ben.
No te gusta? <laughs> Böyle bir ev abi. Kameradan çekindi arkadaş. Şöyle içeri göstereyim. Böyle küçük bir yer. Güzel, burada birkaç gündür kalıyorum ben. Yarın artık buradan çıkacağım. Yarın bir hostele ya da başka bir yere geçmem gerekecek. Couchsurfing'den bulduğum bir yerdi yine. Güzel denk gelmişti. Böyle burayı da göstereyim istedim. Bayağı böyle zengin mahallesinde. Böyle güzel, bir yer. İyi bir deneyim oldu. Şili'de Couchsurfing'de böyle güzel yerlerde kalabiliyorum. İçeride bana bir oda verdi arkadaş. Zaten iki tane odası, bir de bu salonu var. Böyle bir yer. Buralarda yaşamanın maliyeti de yine yedi yüz sekiz yüz dolarlardan falan başlıyor. Muhtemelen bu daire daha düşüktür, daha ucuzdur. Daha küçük bir daire. Ama Şili'de genel olarak pahalı. Özellikle Latin Amerika genelinde böyle güvenli bölgelerde yaşamanın bedeli daha fazla. Güvenlik problemi olduğundan dolayı. Buraya kadar böyle güzel bir video oldu. Yani ortaya karışık bir şeyler çekmeye çalıştım. Ee, daha iyi bir video çekmeyi umuyordum. Ama yani durum ortada. Şu anda satış yapıyorum ve burada dünya turuma devam edebilmek için biraz para biriktirmek istiyorum. Ancak Latin Amerika şartlarında bu çok zor. Yani üç beş bileklik satarak para biriktirmeniz ve geziyi sürdürmeniz pek mümkün olmuyor. YouTube ve bileklik vesaire ben bunu desteklemeye ve sürdürmeye çalışıyorum. Tabi bu da yorucu oluyor ve sürekli bu süreçte içerik üretmesi de ayrı bir koşturmacı oluyor. Yani bugün böyle bir video oldu. Ee, dediğim gibi daha iyisini umardım. Daha iyisini yapmayı umardım. Umarım bir sonraki videolarda daha güzel içerikler çıkartırız. Böyle rutin bir günümü paylaşmış oldum yani bu videoyla birlikte. Umarım beğenmişsinizdir izlerken. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.